Arkadaşlar, bugün bebeğim var. Bebekler de geldi. Saklamaç oynayacağız.
Nereye gideceğiz anneciğim?
Sayım alacağız. Bir sürü şey alacağız.
Sürpriz bir yer değil mi?
Bir sürü yer.
Hadi gel gidip gösterelim.
Hadi gidelim beraber desteğimize. Sürprize. Hadi.
Hadi Liya anneciğim koş. Koş koş. <laughs> Dikkatli olman lazım ama. Böyle gel, tekrardan böyle gel. Yönünü değiştir anneciğim.
Baba, bu sıfır kokutunu süreyim sen de.
Hadi.
Sonra da sen de bunu süreyim.
Ama hadi sürmen lazım. Sürmen lazım Liya.
Sonra sen de bunu süreyim, tamam mı?
Evet, Liya diyor ki bunu babam sürsün, bunu da ben süreyim diye. Ama dönüşte yapacağız onu. Liya bana çarpma, çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çarpma bana.
Yavaş yavaş gidiyorum anne.
Evet, yavaş yavaş gidiyor Liya.
Sonra biraz çok sevdilerse hızlı süreyim.
Evet. Tamam anneciğim, hadi hızlan bakayım, hadi hızlan.
Burada hızlı mı sürüyor?
Evet, burada hızlı sürebilirsin.
Ama burada kum var.
Evet Liya, şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Var mısın?
Evet.
Ben şimdi 4 tane oyuncağını saklayacağım. Sen de onları parkın içerisinde bulacaksın.
Ay ben saklayayım. Ben sayayım. Ay ben şimdi sen ben burada. Lütfen.
Ben saklayayım önce, sen onları bul. Sonra saklambaç oynayalım, olur mu?
Tamam. Ben saymaya baş.
Nereye saklayayım Liya?
Bakın işine, şunun iş.
Şimdi sen gözlerini kapatacaksın, ben de saklayacağım, tamam mı?
Sonra şunu. Ben saysam.
Tamam. Sen saymaya başla, ben saklıyorum.
Sonra da ben saklama şansı. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 7, 9, 20, 20, 90.
Tamam. İlk olarak bu oyuncağını şöyle şuraya saklıyorum. Bakalım Liya bulabilecek mi?
Ama sen kazanırsan bile topu.
Evet. Bulabilirsin. Bak şimdi 4 tane elimde parça var. Bir tane lollipop, bebek, gözlük ve araba var. Bunları saklayacağım. Sen de bunları bulacaksın. Hazır mısın?
Sayıyorum.
Saymaya başla.
1,
Saymaya başla. Gözlerin kapalı mı?
2, 3, 4,
Açma daha. Hayır, açma.
3, 4, 5, 6, 8, 7, 9, 10, 5, 6, 8. Açayım mı?
Açabilirsin ya.
Ben saklamaya ve
Evet, zamanın başladı. Şimdi böyle buralarda arayacaksın.
iki ağacın ağzına bakacağım.
Tamam.
Ben çıkıyorum. Aa, bir tane lafı buldum.
Liya'nın ilk bulduğu lollipop oldu.
Lafı. Baba lafı buldum.
Süper.
Tamam. Şimdi başka. Diğerlerini de bulalım.
Evet, erkeklerimi de buldum.
Aa, gözlüğü de buldu Liya. Süper.
Ben yuvarlıyorum.
Evet. Kaldı 3 tane. Bebeğini de saklamıştım. Po'yu da saklamıştım.
Ben
Arabada saklamıştım.
bebeğim çok bakıyor, beni çağırıyor.
Evet. Sesleniyor mu sana? Po nerede acaba? Aa. Burada yokmuş. Neredeymiş acaba? Ben de çok merak ediyorum.
Barbie neredesin? Parkın içinde bak, sen bunu bir tut. Evet. Evi parkın içindedir.
Nerede acaba?
Koş, koş, koş. Her zaman çok.
Hayır, hayır, ben buraya hiç gelmedim. Şöyle şu taraflara bakabilirsin şöyle. Po nerede acaba? Gel, gel, gel.
Hayır.
Liya, Liya gelir misin? Bak burada, bak şurada bir şeyler var sanki. Şu beşikte sanki bir şeyler mi sallanıyor ya?
Hadi şuraya. Hayır, oyuncaklarım bunlar benim.
Liya buldu arkadaşlar. Po'yu buldu. Süpersin.
Barbie.
Evet, kaldı 2 oyuncak. Bir araba ve Barbie. Onları da bulalım. Nerede acaba?
Bunlar da Chicago.
Liya'nın skuturu da burada.
Ben söylüyorum.
Hayır ama o parka hiç gitmedim ben. Hiç o parka gitmedim.
Hayır, yanında.
Gel bana doğru, gel gel gel. Babanın oralarda araman lazım.
Hayır, bakacağım.
Tamam, bak bir bakalım.
Bunu ben şunlar.
Ben sana yardımcı olayım, tutayım. Onları bana verebilirsin. 3 adet buldum ve 2 adet kaldı.
Güzel.
Aa, burada. Buraya bakmadın ama.
Merdivenden çık.
Çık bakalım, ara bakalım bulabilecek misin Liya? Çok merak ettim.
Güzel değişti.
Evet, Liya köprüden geçiyor şu an.
Yok. Çıkarıyoruz.
Yok muymuş orada?
Evet. Ben bunu tam şu yerlere bakacağım.
Tamam, gel bakalım, gel bakalım.
Kayıptan memele. Ama ben de kaçırdım. İptal mi yeni?
Evet, dikkatli dikkatli inmen lazım.
Kan sana bak.
Şimdi beni takip et bakalım.
Bakta oynamıyoruz. Burada saklambaç oynamaya geldik.
Beni takip et, beni takip et. Gel gel, ben sana yardımcı olacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Şeyler veriyor musun?
Efendim?
Şey duyuyor musun?
Gel bakayım, gel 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 gel. Aa, sanki buralarda bir şeyler var.
Aa, duyuyorum. Geldim. Evet. Ama araba.
Lia bebeğini de buldu. Süper.
Şimdi araba derdi.
Evet, şimdi bir de arabamız kaldı. Arabayı da bulalım.
Ah! Buldum.
Arabayı da buldu. Alkışlıyoruz Lia'yı. Süpersin.
Ben buldum bak.
Süpersin.
Ben buldum. Hepsini buldum bak.
Evet.
Bir, iki, anne sayıyoruz.
Evet. 3, 4.
4, 2, 5.
Evet, bu da 5. Şimdi ödül olarak Lia şekeri hak etti.
Bulabildim.
Süper.
Hadi çekeyim. Şöyle bomba attım sonra da biraz da yiyip babama böyle biraz saklanmaç oynasa.
Evet. Saklambaç oynayacağız. Evet, şimdi arkadaşların öpücük at.
Sağlamak istiyorum.
<laughs> Tamam, sallıyorum. Evet, Lia şimdi parkta sallanıyor. Biraz daha geriye gel. Evet, süper. Şimdi sallıyorum Lia seni. Hava çok güzel değil mi Lia?
Hı hı.
Sallayayım mı hızlı seni?
Hı hı.
Sallıyorum.
Arkadaşlar şimdi anlamış.
Şimdi Lia bana lollipopunu...
Ay baba, anne biraz aşağı indi.
Tamam. Lollipopunu bana emanet etti. Şimdi almaya çalışacak.
Anne biraz aşağı indi.
Hoppa.
Ay sen şey mi çeksin?
Hoppa. Neden?
Ama böyle oyun değmedim.
<laughs> Nasıl bir oyun dedin?
Ay, ay.
<laughs> Lia elimi yakaladı arkadaşlar ve elimden kaptı şekeri. Bu kız şeker canavarı olabilir. Bu kız kesinlikle şeker canavarı.